Low Budget Talks'tan herkese merhaba, ben Günay.
Ben de Güneş.
Yakın zamanda bir Türk filmi izledik. Başka Bir Sen filmin ismi. Bu filmin ismini doğru söyleyebilmek için 7. kaydı falan <laughs> alıyoruz bu arada. Çünkü sürekli karıştırıyorum. <laughs> Yani bu arada dalga geçtiğimize bakmayın. Son zamanlarda izlediğim en iyi Türk filmlerinden birisi olabilir ya. Ben çok keyif aldım izlerken.
Ya evet, filmin içinde takıldığım yerler var. Onları dışarıda tutarsak ben de çok beğendim.
Evet. Evet.
Yani filmde güldüm, eğlendim, duygulandım.
Hı-hı.
Yani bu hepsini yaratabilmiş bir Türk filmi.
Evet, evet.
Son zamanlarda izlediğim en iyi Türk filmi. Ben de katılıyorum.
Kadrosu ve yönetmeniyle ilgili istersen sen bahset biraz bize.
Son zamanlarda Prens'ten tekrar hatırladığımız Giray Altınok var.
Hı hı.
Ezgi Mola var. Başrollerini paylaşıyorlar ikisi.
Hı hı.
Yardımcı rollerde çok tecrübeli oyuncular var. Yine böyle küçük cameo gibi girip çıkan oyuncular var.
Hı hı. Evet.
Nevra Serezli var, Cihat Tamer var, Hüseyin Danyal var.
Hı hı. Hüseyin Avni Danyal.
Hani çok böyle kadroyu güzel yapmışlar. Çocuk oyuncular var. Onlar da hiç fena değil.
İyiler ya, aynen. Ben normalde bir yapımda çocuk oyuncu varsa falan yapıp geçerim. İyiler, gayet iyiler.
Burada güzel yazıldığı için hani güzel yazmışlar.
Aynen. Evet, aynen.
Hani çocuk oyuncu orada çocuk olması gerektiği için değil, bir konusu olduğu için var.
Evet, aynen. Aynen.
İşte aile yapacağız diye süs bebeği gibi koymamışlar. O yüzden hoşuna gitti.
Aynen.
Dediğim gibi de takıldığım bir iki nokta var ama ön yargılı davrandım biraz. İlk çıktığında izlemedim Disney'e gelen.
Hı.
Bu arada Disney platformunda yayınlanıyor.
Evet, biz de bayağı bir hani ya izlemeyelim Disney falan diyorduk. Disney bu arada yeniden yerel yapımlara yönelmiş belli.
Evet, bu ikinci film galiba.
Aynen.
Bir Umami vardı.
Hı hı.
Üzerinde bayağı yoğun konuştuğumuz. Bir de bu film. İki film yayına girdi Disney'de.
Aynen. Ya oldukça iyi. Umami'yi de çok beğeniyorlar bu arada da ya biz onu bir ara boykot ve protesto arasında yedik onu ama <laughs> neyse ayıp olmasın. Yani yoksa beğenip beğenmeme açısından bir şey yok orada. Bu filme geri dönelim. Filmin yönetmeni kimdi?
Ömer Faruk Sorak sanırım, yanılmıyorsam.
Ya o adamın ben çok filmini izledim ya. Sınav olsun işte ne bileyim Gora. Yani bir sürü film var adamın.
Evet, bayağı filmi var. Kalburüstü bildiğimiz son dönemdeki Türk filmlerinde yaptığı işler var.
Eli yüzü düzgün pek çok işi var diyebilirim yani. Son dönemdeki işlerine bakarsak çok zor, çok nadir şeylerden birisi diyebilirim. Evet, istersen filmin konusuna girelim.
Yani unutmadan istersen spoiler uyarımızı verelim.
Evet arkadaşlar, birazdan konuşacağımız her şey çatır çutur spoiler içeriği olacak. Eğer izlemediyseniz ben şimdiden tavsiyemi vereyim. Gidip izleyin bu filmi. Kesinlikle ayıracağınız vakte değecek bir film.
Evet, bence de izleyin öyle gelin. Ondan sonra konuşmuş olalım. Çok iyi bir film.
Aynen. İzleyip döndükten sonra bize katılın. Eğer izlediyseniz de yolumuza devam ediyoruz. Hadi bakalım.
Ya film fantastik.
Hı hı.
Şöyle bir şey oluyor. Böyle külüstür bir arabasıyla Mümtaz Yolda giderken arabası bozuluyor.
Hı hı.
Duruyor. Arabasına ışıkları falan yanmadığı için karanlıkta bir kadın çarpıyor bisikletiyle, içeri giriyor arka camdan.
Aynen. Ezgi Mola uçarak giriş yapıyor sahneye.
Evet, uçarak giriş yapıyor sahneye. Sonra çıkıyor arabadan, konuşurlarken birbirlerinden hoşlanıyorlar o konuşma sırasında.
Hı.
Belli oluyor böyle. Arabanın ışığı bir anda kendi kendine yanıyor. Diyor ki şu arabanın ön tarafına gelelim falan, işte devam ederken konuşma.
Aynen.
Pat diye bunlara bir tır çarpıyor ve ölüyorlar.
Aynen.
Yani film orada bitiyor aslında.
Aynen.
Sonra fark ediyoruz ki bunlar her seferinde gözlerini açtıklarında bir başka vücuda giriyorlar.
Hı hı.
Bir başkasının kimliğine bürünüyorlar dünyanın herhangi bir yerinde.
Aynen.
O ölene kadar o kişi hayatta kalıyorlar. O öldüğünde başka birinin ruhun bedenine girip tekrar o son anları yaşıyorlar.
Ben bu fikri bir Kore dizisinde izledim. Death's Game diye dizi bu arada. Orada da adam intihar ediyordu ama ruhunu kurtarabilmek için Azrail ona bir sürü şans veriyor ve birilerinin yerine bir şekilde ölümden dönerek hayatta kalmaya çalışıyor falan. Öyle bir dizi.
Yani o kurtarmaya çalışıyor kendini.
O kurtarmaya çalışıyor.
Ölümden dönmeye çalışıyor ama ölüyor.
Aynen. Ölüm ölüyor. Sürekli ölüyor.
Yani burada kaçınılmaz son ölüyorlar.
Burada kaçınılmaz. Kabullenmişler yani burada.
Evet, kaçınılmaz son şekilde ölüyorlar. En sonunda işte gidiyorlar Meksika'da ölüyorlar, ne bileyim İtalya'da mafyada ölüyorlar.
Aynen.
Her şey uçak kazasında ölüyor böyle ve 3 yıl boyunca devam ediyor bu.
Aha. Aynen. En son bir aileye denk geliyorlar işte.
En son bir tıp gecesi var. Orada sahnede ödül verirken buluyor kendini. Ödülü veriyor falan.
Hı hı.
Orada bir kadınla tanışıyor.
Hı hı.
Çünkü birbirlerini kendi hallerinde, yani Ezgi Mola Ezgi Mola gibi görünüyor film boyunca ama aslında dış görünüşü o değil.
Aynen.
Giray Altınok Giray Altınok gibi görünüyor ama dış görünüşü aslında o değil.
Aha.
Başka kişilerin içindeler.
Evet, zaten filmde de aynaya baktıklarında orijinal hallerini gösteriyor.
Hallerini görüyorlar.
Aha.
O yüzden 3 sene önce birbirleri olduğunu, o kişi olduklarını fark etmeden kendilerini yine öleceğiz deyip bir senaryonun içinde buluyorlar.
Aynen. Aha. Ama ölmüyorlar ve bayağı da aynen.
Evet, kazadan kurtuluyorlar bir şekilde. Normalde kaza yapmış olmaları gereken bir yerden mucize eseri kurtuluyorlar.
Aha. Kaderin oyunu diyoruz. Bir tane ortak arkadaşları var. O da çok burnunu sokuyor araya işte ölmemiz gerekirdi bilmem ne ama ölmüyorlar falan. Bunlar da boşanma aşamasındaki bir çiftmiş meğerse. Onu anlıyoruz daha sonra. Ve aslında kaderin oyunu bunların bu aileyi kurtarmalarını istemesiymiş.
Bunlar o ailenin, o çiftin yerine geçiyorlar ve yaptıklarıyla, yani aslında hiçbir şeyden haberi olmadan, yani mesela oğlu geliyor, erkek evladım bir işte sus falan diyor.
Aynen. Hı hı. Aha. İsmini bile bilmiyor.
Hani bilmiyor yani, o kadar hiçbir şeye hakim olmadan tamamen başlıyorlar ve işte bu evliliği bir şekilde kurtarıyorlar.
<laughs> Evet. Hı hı.
Çünkü kendi hayatlarında bulamadıkları bazı şeyleri orada artık yaşamaya başlıyorlar.
Aynen.
Sahipleniyorlar aileyi.
Hı
Sonunda da aslında evliliklerinin 17. yıl dönümünün kutlamasında boşanmaktan vazgeçmiş mutlu bir büyük aile resmi çiziyorlar.
Aha. O esnada da yeniden o işte gök gürültüsüyle o fantastik an yaşanıyor. Acaba gerçekten olacak mı falan derken evet, o aile bireyleri gerçek hallerine geri dönüyor. Bizim ana karakterlerimiz ise ne olduğunu bilmiyoruz ama bir sonraki sahnede görüyoruz.
Giray Altınok garson olarak uyanıyor.
Garson.
Yani kaybettiği için her şeyi çok üzgün.
Aha.
O aileyi çünkü çok seviyor. Çünkü ailesiz büyümüş.
Aynen.
Sonra o aile oraya yemek yemeye geliyor.
Mutlu mutlu geldiğinde çok mutlu oluyor. Onlara işte aynen o küçük bebek çok sıcak ısınıyor.
Çok mutlu oluyor. Her türlü yardım ediyor.
Normalde çok yabanidir. Size hemen ısındı falan diyor. Ah neden acaba falan diyor. Komik, güzel yapmışlar oraları.
Ondan sonra çok güzel yapmışlar. Böyle onlar için her şeyi yapmaya çalışıyor falan.
Aynen. Aha.
Arkasını dönüp gittiğinde de orada sesleniyor Ezgi Mola orada.
Garson diye sesleniyor birisi arkadan.
O da onu görüyor.
Aynen.
Birbirlerini tekrar tanıyorlar. Meğerse 3 yıl boyunca her öldüklerinde birlikte ölmüşler.
Çok güzel bağlamışlar orayı ama. Ya ben bu kadarını beklemiyordum. Ya ayrı ayrı ölmüşlerdi falan düşünüyordum. Meğerse hep bir arada. Yani ben aslında benim dediğim gibi kaderin oyunu o Kore dizisine andıran yine bir şey ve o kader oyunu sürekli onları bir aslında bir arada tutarak bir çıkış yolu bulmaya çalıştırmış. Ve en sonunda bu ailede bir çıkış yolu bulmuşlar.
Bulmuşlar. Ama yani hayat sonuçta bedensel olarak artık 3 yıl önce öldükleri için bu şekilde hani başkalarının bedenlerinde hayatlarına devam edecekler ama artık birlikteler sürekli.
Aynen. Aha. Aynen. Aynen.
Yani kader onları bir araya getirmiş ama mucizevi bir şekilde.
Aynen. Evet.
Yani çok çok güzel bağlanmış. Çok çok güzel oturtulmuş.
Hı hı.
Senaryo yine Giray Altınok ve ya işte her işi birlikte yazdığı Kerem Özdoğan var.
Çok iyi. Hı hı.
Onunla birlikte yine yazmışlar. Çok güzel yazılmış bir iş. Filmle ilgili genel bir görüş vermem gerekirse filmin ilk bölümünde bir fantastik açılış var.
Aynen.
Ardından sizi 30 dakika boyunca güldürecek böyle bir aralık var.
Ya şey ağzım ayrıldı ya gülmekten.
Yani
Çok iyi.
30 dakika boyunca sizi güldürüyor.
Aynen. <laughs>
Sonraki 30 dakika biraz sıkıcı gelebilir. Orada da aile olmaya alıştıkları, konunun biraz anlatıldığı sahneler izliyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Yine espriler var aralarda.
Aynen.
Ama daha seyrekleşiyor espriler. Ve sonunda da duygusal yere bağlıyor ve çok duygusal bir finalle, çok temiz, çok güzel, böyle eski Türk filmlerini çağrıştıran çok temiz bir finalle de filmi bitiriyor.
Çok tatlı bağlamışlar. Aynen. Hı. Puanını da alayım sonra ben de kapanış konuşması yapayım.
Benim filme puanım yani en az 8,5.
Ben şöyle diyeyim, ben senin aksine ben ilk başında biraz sıkıldım. Sonra o komik yerler beni çok besledi. Çok çabuk girdik oraya. Yani fantastik anını ve ha böyleymiş lan bu evresine çok çabuk girdik. Finalindeki o gidişat kısmı, aile ve ailenin çözümlenmesi olayı da dramayı sevenler için gerçekten dolu dolu bir nokta bir sinema filmi için. Finali de yine bence muhteşem bağlamışlar. Özellikle yani dediğim gibi yani çok güzel yazılmış ve çok güzel canlandırılmış bir film.
Hani oyunculuklar çok iyi.
Evet, oyunculuklar. Yani hiç sırıtma yok.
Ben Ezgi Mola'yı normalde o kadar beğenmem. Çok güzel oynuyor burada. Ya gerçekten çok iyi.
Evet, hiç sırıtma yok.
Zaten Prens'ten tanıdığımız Giray Altınok, ben son dönemin yükselen yıldızı net biçimde. Yani her işi adamın iyi. Ya iyi. Her işi iyi adamın.
Evet, belli bir standardın üzerinde. Ben dediğim gibi burada hani çoğu yapımda işte daha önce El Turco'yu konuştuk.
Üzerinde. Hı hı. Aynen.
Çoğu yapımdaki o ya bu ne, hani ne izliyorum çiğlik yok.
Yok.
Çok oturmuş, çok temiz.
Aynen.
Ya izlediğin şeye inanıyorsun.
Aynen, ben de o yüzden rahat 8-8,5 veririm ya. Gerçekten iyi bir yapım. Çok beğendim ya. Çok iyi. Çok temiz bir iş ve tavsiye ederim.
Ve ek bir artı bir pozitif yandan söyleyeceğim.
İzleyin yani.
Böyle fantastik işleri çok sevmeyen insanların da hani o kadar o fantastiklik kısmı çok hafif olduğu için, çıtır olduğu için hani onu da çok seveceklerini düşünüyorum.
Hı hı. Aha. Çok çıtır fantastik. Aynen.
Eleştireceğim de bir iki nokta var. Bu arada ben bu kadar övdük, bir de eleştiri getireyim.
Hı hı.
Filmin ortasında 2-3 tane reklam filmi çekildi. Hani
Evet ya, benzinci var. Migros var.
Migros'ta alışveriş var. Bir de yine Migros'taki malları yine o Migros'tan aldıklarını böyle yemekte servis ediyor çocuklar falan mutfakta.
Bir de ha ha evet. <laughs> Aynen.
Hani orada 3 tane bir reklam filmi çektiler ama yani bütçe sorunları vesaire.
Aynen.
Belki Disney ilk defa girdiği için bütçeyi
Belki karşım bize biraz reklam bulun. Öyle çekelim bu işi demiş olabilirler.
yani denmiş olabilir.
Aynen.
Çok oraya bir şey demeyeceğim ama hani o aldıkları bütçeyi iyi kullanmışlar. Geri kalan sahnelerin hepsinde iyi kullanılmış.
Yani yedirmişler, onu da yedirmişler. Ayıp olmasın şimdi ben yakıt almaya gidiyorum <laughs> deyip böyle benzinci hayvan gibi çekmişler falan. Yani okey, kabul edilebilir ya.
Ben şimdi çamaşırları yıkayacağım falan da diyebilirdi.
Evet. <laughs> Aynen.
<laughs>
Aynen yani. Evet, ben ekleyebileceğim daha fazla bir şey yok. Ben çok beğendim. Puanlarımızı da verdik. Daha da üstüne diyebileceğim bir şey yok. Müzikleri tatlı diyebilirim. O. Yani umarım bu tip filmler devam eder ve Disney platformu da biraz böyle Giray Altınok gibi dizi ve sinema işlerine düzgün girişimler yapabilen insanlara daha çok destek olur diyorum.
Mesela 3 yıl önceki o El Turco'da yaptıkları hani işte mesaj verelim hareketi mesela bu filmin hiçbir yerinde yok, hiç karışılmamış.
Aynen. Hı. Ay, aynen. Yok. Aynen. Pırıl pırıl, tertemiz. Adamlar ne yapmak istese onu yapıp çıkmışlar yani.
Evet.
Evet arkadaşlar, buraya kadar bizi dinlediyseniz çok teşekkür ediyoruz. Bir başka sinema filmi, dizi veya tarihi içeriklerimizde ve benim otaku otaku takıldığım anime önerilerimde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Katıl butonumuz aktif. Videomuzu beğendiyseniz beğeni bırakmayı, yorumlarda kaçırdığımızı düşündüğünüz şeyler varsa veya izlememizi önerdiğiniz film varsa eklemenizi istiyoruz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.